Bir diğer kadın da güzel bir yemekten çıkıyordu.
Yemekleri beğenmedin mi?
Aa, sen delirdin herhalde. Ne kadar lezzetliydi her şey. Restoran da çok güzeldi.
Ne bileyim, bitirmeyince öyle sandım.
Ha sen şey diyorsun ya, benim midem çok küçük. Ya iştahım yok. Hep böyleydi küçükken de ne yapayım? Ben ne diyeceğim sana ya, benim şurada bir eve bakmam gerekiyordu. İstersen burada ayrılalım. Ben nasıl olsa araşırız diye düşündüm. Olur mu?
Emin misin?
Eminim tabii. <laughs> Suç dünyası beklemez Yiğit Bey amirim.
Serbestsin. Görüşürüz.
Arkadaşım bana derhal oradan çift, duble ne varsa pilav, üstüne bol koy tavuğu.
Tamam abla.
Tamam mı? Çok acil ol. Vallahi kan şekerim düştü, bayılacağım, çabuk. Tavuk koy tavuk. Alo. Bak tavuğu az koyuyorsun. Tavuğu bol koy, çift katı vereceğim diyorum ya.
Ya inanamıyorum sana Melike. Gerçekten inanamıyorum. Ya kızım Yiğit'le yemek yedin. Kalktın üzerine bir tavuk falan mı gömüyorsun?
Ay Yiğit'in yanında hiçbir şey yiyemedim ki. Ölüyorum açlıktan Dicle. Kan şekerim düştü vallahi. Ya böyle nazik narenin kadın olacağım diye uğraşmak çok zor ya. Fakat götürdüğü restoran olağanüstüydü. Yemekleri de nefisti. Bir gün kız kıza gidelim orada deli gibi yiyelim, tamam mı?
Yemeyelim. Ya hiç yakışıyor mu sana? Bu eski kafalar. Aa, laflara bak. Hayır hayatım. Erkekler ne istediğini bilen kendinden emin güçlü kadınları sever.
Aa, tabii tabii canım. Sevgilinin yanında bıyıklarını alır mıydın?
Almam tabii ki.
Ha. Hani nerede kaldı doğallık? Kendin gibi olmak, samimiyet nerede?
Ya yavrucuğum yani konuyu dağıtma, sana başından mı anlatayım bunu? Anla işte, ortasını bulacaksın.
Sana son sorum. O ince rugan topuklu botlarının içine termal özel ısıtıcılı ve korkunç gözüken kedili çoraplarını sevgiline gösterir misin?
Tamam Melike, ben tartışamayacağım. Seninle işim gücüm var. Önemli işlerim var. Hadi bay bay.
Ben kazandım. Yiyeceğim. Ellerine sağlık. Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Bundan bir paket daha yap, eve de götüreceğim.
Hemen abla.
Ne yapacağım bunu? Şimdi ben bunu böyle geriye doğru alıp ileri doğru fırlatıyorum değil mi?
Sergen Bey, o işin şov kısmı. Önce balıklara gel gel dememiz lazım.
Hı.
Yani çağırmazsak gelmezler. Seslenmemiz lazım. Çekin siz biraz bunu. Gel bakalım. Şimdi bekleyelim de gelsinler. 1, 2, 3.
Artık bekleyeceğiz galiba.
Evet, bundan sonrası bekleme. Biraz da şans.